Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Şöyle, Sayın Genel Müdürüm.
Sağ olun. Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun müdürüm. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun. Merhabalar. Bizim vakfımız biliyorsunuz 1974'teki o Kıbrıs Barış Harekatı sırası, öncesi, sırası ve sonrasında maalesef o zamanki imkansızlıklar, yetersizlikler, ordumuzun ihtiyaçları ve yurt dışına aldığımız ürünler dolayısıyla da ülkelerin, yabancı ülkelerin bize uyguladığı ambargolar, yani aldığımız ürünü Kıbrıs'ta kullanamadığımız ya da kullanamayacağımızı bize belirtmeleri dolayısıyla çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. O zaman sizin gibi Kadir Şinas, Anadolu irfanıyla hakikaten hareket eden büyüklerimiz, dedelerimiz, babalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz çok büyük kampanyalar yapıyorlar. Kendi uçağını kendin yap, kendi gemini kendin yap diye. İşte o kampanyalar bugün Allah'a hamdolsun Aselsan'a dönüştü, Roketsan'a dönüştü, Havelsan'a dönüştü, TUSAŞ'a dönüştü, İşbir'e, Aspilsan'a dönüştü. Vakıf şirketleri dediğimiz, yani tamamen Anadolu insanının bağışlarıyla kurulmuş bu şirketlerimiz bugün sadece Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor. Dost ve müttefik ülkeler başta olmak üzere dünyada birçok ülkeye artık bu ürünlerimizi satar hale geldik. Haberlerde takip ediyorsunuz. Artık savunma sanayi çok popüler. Türkiye'de hakikaten teknolojinin de en üst düzeyde kullanıldığı bir sektör. Sizler de takip ediyorsunuz. Çok ve yaş ortalaması da çok genç. Demin Sayın Valimizle ve komutanımızla beraberdik. Onlarla da aynı şeyi konuştuk. Sizin gençler abileriniz, çok da büyük abileriniz değil, böyle 32-33 yaş ortalamasında biz Hürjetlerimizi, Kaanlarımızı, roketlerimizi, gemilerimizi yapıyoruz. Gencecik mühendislerimiz Allah'a hamdolsun dünyada çok başarılı işler yapabiliyorlar. Ve sürekli olarak bunu da çıtayı yükselterek devam ettirmek zorundayız. Maalesef dünyada birçok savaş görüyoruz. Savaş ortamı var. Hepimizi derinden üzüyor bu, yaralıyor ama güçlü olmak zorundayız ki o ortamların içinde kalmayalım, bir savaşın içine girmeyelim. Buna caydırıcılık diyoruz. Caydırıcılığımızın fazla olması için daha çok çalışmalıyız. Gençlerde o azmi, kararlılığı biz zaten görüyoruz. Bu savunma sanayindeki bu güzel, bu kutlu yürüyüşün İlelebet devam etmesi, ülkemizdeki barış ve huzurun devam edebilmesi için ordumuzun, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin karada, denizde, havada, artık uzayda ve siber güvenlikte çok iyi durumda olabilmesi için biz vakıf ve vakıf şirketlerimizle çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Sizlerin destekleri bu açıdan çok önemli ve anlamlı. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Sayın Bilal Topçu, Sayın Kaymakamım, Sayın
Sayın Genel Müdürüm, biz burada bu etkinliği yaparken asıl amacımız şu: Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı'nı öğrencilerimiz tanısın, halkımız tanısın anlayışıyla şöyle de bir eylem gerçekleştirdik. Kermesin olmuş olduğu hafta boyunca Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfımızla alakalı tanıtım faaliyetleri düzenleniyor. Aynı şekilde o hafta boyunca velilerimizi okullara davet ediyoruz. Velilerimize de Türk Silahlı Kuvvetlerimizi Güçlendirme Vakfı'nın tanıtımını yapıyoruz.
Merinos. Evet, Necip Fazıl.